Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arda. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar lüks köpek kulübesi nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Hazırsanız hemen başlayalım. Evet, ilk önce almanız gerekenler. Bir dakika. Hemen kuvarstı bir dakika. Evet, hemen kuvars blok sütun alıyorsunuz, sütunu. Ondan sonra da arkadaşlar geliyoruz inşaat bloklarına. İnşaat bloklarına geldiğimizde neredeydi? Ladin tahtası. Ladin tahtasını alıyoruz. Ladin tahtasını aldıktan sonra bir de çite ihtiyacımız var. Yani çitimiz de şey olacak. Unuttum adını. Şu olacak çitimiz, end çubuğu. Arkadaşlar çitimiz end çubuğu olacak. Evet. Şimdi nasıl yapacağınızı göstereyim. Ha, bir de bu arada şey almanız çok önemli. Bir de yün alın. Yün yazalım hemen. Yani yün alın bir de şöyle küçük yünler. Yün, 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 yün. Ya da ben 2 dakika. Evet, alayım. Beyaz halı yünü. Beyaz daha iyi gider. Şimdi geliyoruz. 1, 2, 3, 4 tane böyle koyuyoruz. Ondan sonra şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane bundan koyuyoruz. Yani şey olacak. Pardon, 6 tane değil, 7 tane de buraya koyuyoruz. Böyle 7 tane olacak yani şöyle 1, 2, 3, 4, hatta 5, 7'ye 5, 7 çarpı 5 olacak. Ondan sonra ilk pardon 7 çarpı 5 demiştik, 7 çarpı 6. Ondan sonra şunları şöyle yerleştiriyoruz. Allah, kırdım. Bunları böyle yerleştiriyoruz. Şunu kırın tabi. Ben yapayım diye koyuyorum şöyle. Evet, yani böyle bir şey yapıyorsunuz. Şuraya kadar yerleştiriyorsunuz. Yani 3 tane basamağı böyle koyuyorsunuz. Ondan sonra geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Buraları kapatıyorsunuz. Şöyle. Şöyle kapatıyoruz. Böyle kapatıyoruz ve bunları yaptıktan sonra şöyle kapatıyoruz. Boyu da 3 blok boyu, pardon 1, 2, 3, aynen 3 blok boyunda olacak.
Evet, hemen koyuyoruz. Koyduktan sonra şimdi iki blok olduğu için bir bloğu da buraya koyuyoruz. Az Allah, ezan okunuyor. Evet. Diğer bloklarımızı da böyle koyuyoruz. Pardon, şurası. Ha, evet. Şöyle olacak. Burası da böyle. Evet, koyduktan sonra arkadaşlar şuraları pardon, bir blok almayı unutmuşum. Oyma taş. Oyma taş, tuğla, gümüşçün bloğu alıyoruz yani. Oyma taş deyin. Böyle koyuyoruz oyma taşımızı. Koyduktan sonra bakın ne demiştik? 7 çarpı 6. Ondan sonra da geliyoruz. Şuraya bir blok koyuyoruz. Ondan sonra iki tane de oyma taş koyuyoruz. Ve iki boşluk bırakıyoruz. Buraya bir tane de koyuyoruz. Ve iki tane de oyma taşı koyuyoruz arkadaşlar. Ondan sonra da şuraları şöyle kapatıyoruz. Bir de şey lazım bize. Neydi unuttum. Hemen şunlardan da. Evet. Şunun ladin ağacı. Hatta ben şuraya bir hemen ladin yazayım. Ha. Ladin çit kapısını alıyoruz. Tabi şuraları da şöyle kırıp şundan koyuyoruz. Ladin çit kapımızı böyle koyuyoruz. Ladin çit kapısını buraya koyduktan sonra arkadaşlar bunları şöyle bir dakika şundan alayım, şöyle koyayım. Evet, ladin çit kapısını alıp koyduktan sonra bunları da böyle koyuyoruz arkadaşlar. Evin yani pardon köpek kulübesinin görünümü bu şekilde oluyor. Ve ondan sonra arkadaşlar bakın burada dikkatli olun. Şuralar şöyle olacak. Bir tane buraya. Tabi burası birazcık zor olacak. Bir tane buraya. Bir tane buraya. Şöyle çapraz çapraz gidecek yani. Şöyle hemen koyayım da ben. Evet, yani bu şekilde çapraz çapraz olacak. Yani evin düzeni bu. Biliyorum cidden zor ama lüks bir köpek kulübesi istiyorsanız bu dediklerimi yapmalısınız. Cidden çok güzel lüks bir köpek kulübesi, pardon. Şöyle bir dakika, evet geldik. Şuraya da geliyoruz. Şöyle koyuyoruz. Şuraları kırıyoruz. Yani şöyle oluyor bakın. Hatta şurayı da kapatayım şöyle. Böyle oluyor. Ama isterseniz böyle çapraz da yapmayabilirsiniz. Şimdi şey yapıyorsunuz. Geliyorsunuz. En çubuklarını böyle koyuyorsunuz. Şuraya. Şöyle. En çubukları da koyuyorsunuz arkadaşlar. Üzerine yünleri diziyorsunuz. İstediğiniz yün olabilir. Ben size beyaz, kahverengi o tonlarda gösterdim. Şuraya da koyuyoruz şöyle. Evet. Koyduk. Arkanız tabii kapalı olacak yani. Arkanızı şöyle kapatın.
Arkamızı da böyle kapatacağız. Evet. Şurası da şöyle çit olacak. Pardon, end çubuğu olacak. Çit derim. Burası da böyle end çubuğu olacak. Evet. Ondan sonra bir de şurayı da şöyle kapatacaksınız. Şöyle. Buraya da end çubuğu. Ve alın size lüks köpek kulübesi. Yani size şimdi köpek yazalım hemen. Şimdi pardon. Kurt o. Hemen kurt. Bakın. Şimdi nasıl bu ev? Çok güzel arkadaşlar. Bu evi ben kendim buldum. Hatta şuraları da şöyle çapraz koyabilirsiniz. Şöyle 1, 2, 3. Şöyle. Yani arkadaşlar cidden bu evi buldum. Çok güzel yani. Dedim video şey yapayım dedim, çekeyim. Aklıma geldi, ben de sizlere söyleyeyim dedim. Şuralar şöyle uyumsuz olabilir. Yani size tavsiyem o yüzden yani şuraları dümdüz yapın. Ben şöyle yapayım, yani çapraz yapabilirsiniz istediğiniz. Şimdi mesela köpeğimi alayım ben. Şuradaki bütün her şeyi atayım ben şöyle. Evet, köpeğimi atayım. Bir tane kemik alayım. Kemik. Evet, kemiğimi de aldım. Yani şimdi mesela geliyorsunuz, köpeğinizi koydunuz. Kemik. Kemiğimi aldım. Mesela gel diyorsunuz. Köpeğiniz buradan çıkıyor. Mesela köpeğinizi eğlendirmek için buraya getirebilirsiniz. Bakın mesela köpeğiniz burada eğlenebilir. Bakın yani böyle çok lüks bir köpek şeyi oluyor. Köpekler aradan da kaçamıyor, bakın gördüğünüz gibi. Şöyle sen aşağı git. Ama burada durabiliyorlar yani. Şöyle yapıp şöyle gelirlerse şurada durabilirler bu moblar. Ama bazen çıkabiliyor yani. Çıkamıyor dedim, özür dilerim. Yani buraları şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle çaprazlama bir şekilde de koyabilirsiniz. Yani bilmiyorum. Değişik değişik şekiller yapabilirsiniz yani. Böyleydi arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer videomu beğendiyseniz, yani umarım hoşunuza gittiyse bu köpek kulübesi, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Cidden yani arkadaşlar güzel bir kulübe. Bunu ben buldum yani hiçbir kanaldan görmedim. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.